Merhaba arkadaşlar. Arıcı Bayraktar Kardeşler YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size sene sonunda, yani bal hasatından sonra dikkat edilmesi gereken bazı noktaya değinmek istiyorum. Bunlardan en önemlisi, bal hasatını yaptınız ve seneye anayı değiştirerek girmek istiyorsunuz. Ana arıyı değiştirerek girmek istiyorsunuz. Şu anda tam zamanı. Bal hasatından hemen sonra beslemeye geçmeden önceki dönemde arılarınızı kontrol ediniz arkadaşlar. Eğer anaları eskimiş ise, yaşlanmış ise onları değiştiriniz. Anaları kontrol edin. Ayakları ve ayaklarının uçları sağlam mı? Kanatları sağlam mı? Arı zayıf mı, geniş mi, <clears throat> uzun mu? Onlara dikkat edin. Eğer istenilen normlarda değilse şu an anayı değiştirmek için en uygun zamandır. Yani bal hasatından sonra beslemeye geçilmeden önceki dönem şu anda değiştirebilirsiniz. Eğer değiştirmezseniz arı kendisi değiştirmeye gidecektir. Bu eğer kışın ya da kışa girerken olacak olursa artık erkek arı olmayacağı için döllenemeyecektir ve arı yalancıya kaçacaktır. Ana arı yalancı ana olacaktır ve siz seneye kontrollerinizde anayı görseniz dahi ana yumurtlamayacaktır ya da yumurtlasa da dölsüz yumurtalar atacaktır. Yalancı ana olacaktır. Onun için bu dönemde ana değiştirmek çok önemlidir. Seneye bırakmayınız. İkinci olarak kovanları birleştirmeye gitmek için de en uygun zamandır. Zayıf kolonileriniz varsa onları birleştirerek, bu gazete kağıdıyla birleştirme olabilir. Önceki videolarımızda bunu sizinle paylaşmıştık. Ya da parfümle olabilir. Şekerli su sıkarak aynen şekilde birleştirme yapabilirsiniz. Kolonileri birleştirip kuvvetli bir şekilde kışa girmek, arının tekrar kuvvetli bir şekilde bahara çıkması demektir. Bahar ayları geldiği zaman siz yine koloninizi ikiye böler ve tekrar koloni sayınızı çoğaltabilirsiniz. Bu ikinci önemli husus. Üçüncü hususlardan bir tanesi de, eğer arı kontrollerinde çıtalarda ana memeleri görüyorsanız ya da süper sedur memeleri görüyorsanız, oğul memeleri görüyorsanız biliniz ki Arılarınız, koloniniz anadan memnun değil ve yakın zamanda anayı değiştirmeye gidecekler. Bu dönemde bilhassa bizim buralarda erkek arıları kovandan atılmaya çoktan başlanıldı. Erkek arı bulunmayacağı için çevrede dölsüz, verimsiz ya da verim yönünden zayıf analar, zayıf erkeklerle birleşeceği için analar, ana arılarınızın da kalitesi düşmüş olacak. Bunun için bal hasatından sonra kolonilerinizi tekrar bir gözden geçiriniz. Çıtalarda memeleri görecek olursanız biliniz ki koloni anayı değiştirmek istiyor. Eğer birden fazla çıtada bunu görecek olursanız koloninin hepsi bunu istemiyor demektir arkadaşlar. Bu üçüncü nokta. Dördüncü noktaya gelecek olunca, eğer koloninizin içerisinde, kovanın içerisinde sadece bir çıtada ana gözü görecek olursanız, oğul gözü görecek olursanız bu demektir ki kolonideki o çıtanın arıları anadan memnun değil. Bunları alırsınız. Diğer kolonilerde de böyle durumlar varsa oradaki aldığınız çıtalarla, çerçevelerle birleştirerek yeni bir koloni oluşturabilirsiniz ve oraya da birleştirme yaptığınızda artan ana arılardan bir tanesi de bunlara kışı bu şekilde çıkarmasını sağlamış olursunuz. Bugünlük de videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar.
Videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmadıysanız da abone olur, yorumlarla da bize destek verirseniz memnun oluruz. Yeni videolarda bir başka konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.